Evet arkadaşlar, Kafana Göre kanalından hepinize merhabalar. Bugün gülmeme challenge yapacağız. Ama cezasız olacak, öyle değil mi?
Aynen, birçok YouTuber cezalı çekti, bizimki cezasız olacak.
Biraz değişiklik olsun. evet, Başlıyoruz.
Aynen öyle.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Oğlum ne işaret yapıyorsun lan sen? Şşş. Alo. Ne işaret yapıyorsun oğlum? Tır geçer tır. Uğraşma benim gibi aksiyle, girerim o götüne taksiyle, duydun mu lan?
<laughs>
Camını kırarım. Camını kırarım.
Yavrum ses kaydı alıyor şerefsize bak.
Sizin adamınız almıyor mu ses kaydını? Sizin adamınız almıyor mu aşağıda? O niye alıyor?
Köylüm mü? Komik değil, komik değil, komik değil.
Lan amına kodumun müptezelleri, ne yapıyorsunuz lan?
Lan bu adamı
Aa!
Arkadaşlar ayıp oluyor. Arkadaşlar ayıp oluyor. Bu videoyu bizim tahminimizce T B M M'deki bütün vekiller ve bakanlar izleyecekler. Siz de onlara sormak istediğiniz soruları Ya bize kalırsa kötü yorum olmadan ama istediğiniz gibi dile getirebilirsiniz.
yoruma yazın.
Yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yorumlarımız iyice düştü. O yüzden biraz yorum kasmamız lazım. Bu videoyu arkadaşlar yorumlarınızı yazıyorsunuz. Çabuk adam olun, al alın lan.
Bizim
Aynen arkadaşlar, yorum yapmayı unutmayın istediğiniz gibi. Hakaret değil tabi.
Yani milyonlarca hayranı var Çağatay'ın.
Ama insanlık öldü mü Adem abi?
Run.
Mühendislerime yaptırdığım hiperoptik vasküler dondurucuyla sizi bu felaketten kurtaracağım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben kırmızı et yiyor muyum?
Özür dilerim efendim.
Ben var ya, ilk Türk bilim kurgu senaryosunu yazan adam.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Oğlum hiç komik değil ya.
Kıymetlisini bana
Yarıldım lan. Hadi bakalım.
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yet
Ne bekliyorsun? Yemin etmesini mi bekliyorsun?
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yet
Ne bekliyorsun? Yemin etmesini mi bekliyorsun?
Ne yapıyor bu adam? Ne oluyor lan?
Komikmişim.
Geceler sırdaşım olmuş tükenip gitti hayatım acılar. Kalpte dururmuş bu nasıl yürektir anlamadım. Geceler sırdaşım olmuş tükenip gitti.
Bu erkek mi kadın değil?
Mona Lisa.
Erkek çıktı bu.
Biliyorum. <laughs> Tarihte işte.
Şuna bir bakalım.
Sıfır bir. Bab.
Mı? Kendi kızına mı taciz ediyormuş?
Evet abi.
Nerede şimdi bu yavşak?
İki aydır işsiz zaten göt. Bizim yukarıdaki kahveye takılıyor.
Şimdi orada mı?
Evet abi.
Garip gelsene.
Ne ne oldu?
Otur otur.
Adamı mı yapıyor?
Bak hele, insan hiç kendisine baba diyene sarkıntılık eder mi? Hayatta ettiğini bulursun kardeş her zaman.
Hayatta ettiğini
No, don't forget, Mark. twenty minutes, mate. So make sure you got it in park now, whatever you do. Yes, Mark. Don't forget I'm coming too.
Yeah,
Mark! Mark, can you come out here, please? What, you need my help? Yeah? What, what's wrong?
I can't hear any noises.
Bu güzeldi. Kamera şakası diye. Çıldırmış.
Birkaç tane de ben sorayım bakayım. Kadem senin adın nedir?
Fatih hocam.
Okur musun Fatiha'yı bir avazda?
Evelallah hocam.
Bravo. Bacım senin adın nedir?
Kevser hocam.
Okur musun Kevser'i bir nefeste?
Okumak nedir be ya? Ağlatırım.
Bravo. Lan sen ağırda niye öyle sıkmaya geçmiş merdaneli gibi titriyorsun? Kalk bakayım ayağa, kalk. Adın nedir senin?
Hocam benim adım Yasin. Ama rahmetlik dedem beni hep Süphanekem diye çağırmış.
Ha buraya be ya.
Sen de gel oğlum. Okul nerede oğlum?
Aha burada. Gidiyorum gidiyorum gördün orada.
Nerede?
Aha dönüyor.
Yemin ederim en tatlıları bunlar.
Gidiyorum gidiyorum orada bir okul görünüyor. Kurulan yerden görünüyor. Görünüyor, görünüyor.
Gidiyorum gidiyorum dönüyorum mu?
Dönüyor.
Ha, sonra?
Sonra da bu kalbin evine çıkıyor.
Muhtar Gül'ün evinin yanında.
Sonra çıkıyor oha burada.
Спасибо.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve ve, ve beğenmeyi unutmayın.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hepinize
Ee, kafanıza kafanıza göre siz de bir yorum yapın.
iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın.
Biz de o yorumu değerlendirelim.
Vallahi ister bakın ister bakmayın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.